Arkadaş da mimardı galiba, değil mi? Yani böyle evler durup dururken çöküyor son dönem, farkında mısın? Size üniversitede çökmeyen ev yapmayı falan öğretmiyorlar mı?
Oğlum iç mimar ama.
Ya.
İç mimar. Evler de ama içten içe çöküyor zaten. <laughs> Ben farkında mısınız?
Çok pardon ama Metin Bey kim? Aileden biri mi? Geldik oturduk ama tanışma fırsatımız olmadı.
Hı. Efendim ben de tam o konuya gelmiştim zaten. Her ne kadar bu ailede Metin Efendi diye bilinsem de ben aslında bu ailenin müstakbel...
Ya telefonu açmıyorsun ama Mine aradı. Deniz'le Efe'yi polis götürmüş.
Nereye götürmüş?
Ne bileyim, Janjan mı? Janjanlı bir yer dedi ama kız da anlamamış işte.
Ne diyorsun? Can, can, can? Can can olmasın? Allah. Ben bir ahlak masasına kadar gideceğim. Bu masayı daha sonra konuşuruz.
Biz de sonra konuşacağız anne. Aa, iyi akşamlar Nermin teyze.
İyi akşamlar.
Kızım.